Merhaba değerli YouTube severler. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu aralar define işine merak sarmış durumdayız arkadaşlar. Bunun için hatta bir dedektör siparişi verdim. Önceki günde keşif için köye çıkmıştım. Keşifte dolaşırken at nalı bir de haç üstünde olan bir kaya denk geldim. Zaten onun videosunu bırakacağım. Bu açıklamadan sonra videoyu izleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili, bu işaretlerle ilgili bilgisi olan bir arkadaşım, abim, kardeşim varsa yorum kısmında ona zahmet belirsin. Bakıp incelesin bakalım. Neyin nesi nedir? Ona göre yorum kısmında belirsin. Bu aralar artık bu tür videolar gelecek arkadaşlar. Yeni cihazın tanıtımını da yapacağım. Bunun için lütfen takipte kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize kucak dolu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Şimdi ben videoyu ekleyeceğim. Videoyu izledikten sonra yorum kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hı? Hı. O sanki bat ama hariç ama haca. Sana var taş. Ha, taş.
Tabii canım. Ha, burası var ya burası. Burasını çok merak ettim.
Oraya buraya.
Kapak olabilir ama. Başka ne yersin?
Ama
Hı? Canım abi kesin bura
Ya tişt heye vê derê zeviye rast e
Bura yüksek ya. Bak ya orası çok yüksek ya.
Tedbî xeyê em xane.
Şurası da biraz yüksek.